Arkadaşlar işte Roblox'ta iki tane kanal, iki tane işte bir tane çark var, çevir üstüne çıkarsa onu ücretsiz alıyorsun. Aralarında ücretsiz bir sürü iki tane Roblox'ta 2-3 çifte ücretsiz var.
Nasıl
Şimdi oyuna giriş yapıyoruz.
Yani oyunu
Gördüğünüz gibi ben bu oyunu oynadım. Eşyaları kazandım arkadaşlar.
Fazla
Hadi arkadaşlar şu an başlıyoruz oyuna. Burada bazı videolar arkadaşlar karakterimi değiştirip ben arkadaşlar dediğim gibi kolay modu bitirdim. Aslında arkadaşlar bugün kolay bitireceğiz. Bir sonraki videoda zor bitireceğiz artık yani. Bakın arkadaşlar karakterimi gidiyor musunuz? Karakteri bir değiştirsek mi? Neyse böyle gidelim ya. Arkadaşlar bunu arkadaşlar sonunda bakın şu çarktan çıkıyor bakın. Bakın arkadaşlar şu kanat işte şu Robux'lu kanat oluyor. Şu sarı renkli bir de şu kırmızı renkli Robux'lu bir saç işte. Şu iki tane Robux'lar geri kalanı da ücretsizlerden çıkıyor yani. Yani haberiniz olsun. Bir tane daha benim arkadaşlar ücretsiz oyun var. Şimdi bunların arkadaşlar hepsini bitirmezsek arkadaşlar, bitirmekten vazgeçersem eğer. İşte şimdi arkadaşlar o oyunu giderim. O oyuna girerim. Adı Sans blokları gibi bir şeydi işte. Sans blokları falan açıyorduk. Öyle işte. Roblox'ta olmayan işte ücretsiz eşyaları oyuna koymuşlar yani.
Sonucu var. Mesela konuda daha
Ya Roblox ama ana menüde olmayanlar. Biliyorsun karakter düzenleme yerinde bir sürü öyle şey var. Düştük. Arkadaşlar bu arada sona gidiyoruz arkadaşlar. Şunu çevirme hakkı kazanacağız. Bunu çevirdim mi de arkadaşlar ben bunun bir kısmına kadar giderim. Sonrasında arkadaşlar. Zaten arkadaşlar sonrasında 2-3 dakika arkadaşlar ben zaten bununla arkadaşlar zaten ben 2-3 dakika böyle gideceğiz yani. 2-3 dakika burada takılacağız sonra zaten öbür oyunumuzda. Şu ana kadar daha 2 dakika olmuş. Olmazsa zamanımız oturuyor. Şimdi arkadaşlar bu kadar olduğu için burada tek yemiyoruz böyle. Mesela bakın bunları değseniz bile böyle hani böyle can limiti oluyor işte. Arkadaşlar ben ilki hatırlıyordum diye hatırlıyorum. İlk bir yeşildi. Üçte kırmızıydı. Sonda sarıydı. Görüyorsunuz değil mi beyni? Zehir zehir. Arkadaşlar bunu zor modunda böyle lazerler tek atıyor yani. Şu an tek atmıyor ama bunu zor modunda lazer tek atıyor yani. Arkadaşlar kızdan dolayı düştük ya. Arkadaşlar ben burada bayağı bir gideriz. Sonra arkadaşlar sonra arkadaşlar başka bir videoda giderim yani. Bu arkadaşlar bir sürü ücretsiz karakterim var. Ondan sonra göstereyim yani. Ama şu anlık bunu gideyim. Olmazsa her videoda karakterimi değiştirebilirim. Şu kız hep bizi trollüyor aga ya. Arkadaşlar bu Roblox oynayan kaç kişi var? Bir yorumlara gelebilir mi ya?
Vallahi arkadaşlar şöyle gidi gidi verelim biz. Şu an şimdi 3 dakika olmuş zaten. 3 dakika 3 dakika 3 dakika 35 saniye falan var şu an. Şimdi arkadaşlar zaten arkadaşlar şimdi 3 dakika falan sürüyor çünkü arkadaşlar bu böyle zor bir parkur değil yani. Vallahi bakarsınız yani. Kolay bir şey değil yani. Söyleyeyim ben. Bakın yani çok kolay bir şey yani. O yüzden mesela zor bir şey olmadığı için o yüzden arkadaşlar zaten ben bunu 2-3 kere bitirmiştim. 2-3 kere bütün tüm ücretsiz eşyalarını almışımdır yani. Bunu söyleyeyim size. Burayı biliyor muydum hatırlamıyorum vallahi ama tam yeşilmiş tam. Güzel. Enayi sağ olsun. Bu arkadaşlar ücretsiz karakteri almış. Arkadaşlar bu arada bunu ben biliyorum. Ha bak pembe ve yeşil olacak arkadaşlar. Yeşil olacak. Kız bilmiyor. Ha bak dur bak. Arkadaşlar kız görmesin diye yaptım ya. Öbür kıza yardım ettik görmediniz. Biz bildiğin trollendik öbür kızdan dolayı. O yüzden bu kızdan da aa bak. Aa bak arkadaşlar karakterini de Robux almış. Benim öyle Robux'um yok. Arkadaşlar benim Robux'um yok yani. Zaten almıyorum da. Yani arkadaşlar mantıken Minecraft annem kadar karnım güzel olursa Minecraft alacak ancak. Yani belki biraz zorlarsa Roblox'ta aldırabilirim hesabıma. Zaten aldırsam arkadaşlar kanat alırım diye düşünüyorum arkama. Arkadaşlar bu arada ben bir enayilik yapmıştım bir keresinde bakın. Bakın arkadaşlar bakın bakın. Bakın arkadaşlar bundan bir demin de gitmiştim oyuna en sona gitmiştim bakın. Böyle gidiveririz. Ama arkadaşlar ben böyle enayi gibi aramaz mıyım? 2 saat uğraşıyorum. Ama arkadaşlar meğersem benim aklıma hiç gelmedi ki şöyle ben böyle giderim ederim diye. İşte arkadaşlar salak işte arkadaşlar öyle yani. Yani salak gibi uğraştım. Ama yani kendi salaklığımı kabul ediyorum şahsen. Arkadaşlar bu arada bunlar sizi sona getiriyor ama bunu yanlış takip ettim mi olmuyor. Evet tamam geldik. Artık ekranımızı uzatabilirim. Evet arkadaşlar şimdi arkadaşlar bunu sonra gidip zaten arkadaşlar şu an zaten 5 dakika geçmiş yani. 8 dakikadan uzun olabileceğini uzun olabilir belki çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki şurada 4 dakika kalmış yani. Şu hani şurada döndürme şeyin arkadaşlar 4 dakika kalmış. Ona gidip gidip 9 dakika verirsin yani orada. Bakın 9 dakika ya herhalde arkadaşlar şu an 5 dakika geçmiş biliyorsunuz ki 4 ile 5 toplarsanız 9 ediyor. Bu yüzden daha yani o yüzden 4 dakika 1 dakika bitince çok 3 dakika kalıyor.
Bu arada matematik dersini sevenler bir süre yazsın ya bana. Ben işte matematik dersini hiç sevmem şahsen söyleyeyim yani. Matematik dersini sevmem yani. Çok en sevmediğim derslerden birisi kendisi. Vallahi şu an matematik dersini bulana sesleniyorum. Keşke bulmaz olaydın yani, o kadar diyeyim.
Arkadaşlar.
Yani işte matematiği sevmiyorum.
Çekiyorum.
Ne diyeyim arkadaşlar ben matematik sevmediğim için
Evimde nasıl olacak?
bazılarından aranızda matematik seviyorlar ama yani biliyoruz bir çocuğun. Ben 4. sınıfa gittiğim için yani. Çarpmaları falan bilirim ama hiç sevmem kendisi, ders kendisini. Ben dersin kendisini valla bakın arkadaşlar az kaldı ya. 7 dakikalık bir şey. Şu an 7 dakika geçmiş zaten. Mantıken şu an 3 dakika sonra 9 dakika olacak.
Güzel de o. Normalde bunları
Abi niye böyle dakikaları böyle sayıyorsunuz diyorsanız. Arkadaşlar ne diyeyim ben böyle bu aralar çok fazla sayıyorum böyle, ne diyeyim yani. Ben de bilmediğim bir sefer yapıyorum valla. Bu arada arkadan böyle kaynama sesi geliyorsa annem yemek yapıyor, onu söyleyeyim yani. Vallahi yani söyleyeyim.
Lan ne yapıyorsun lan?
Hadi görüşürüz. Hadi arkadaşlar bu oyundan çıkalım. İşte arkadaşlar bu oyun arkadaşlar biz bu oyun arkadaşlar bu oyunu şu an bitirmeyeceğim.
Ya.
Bir dahaki videoda devam ettiririz. Bitiririm diye düşünüyorum.
Geçsene.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar yanlışlıkla oyuna geri girdik. Kaldığımız yerden devam edelim bu arkadaşlar. Ben bir dahaki videoda video başlamadan önce arkadaşlar giderim öyle kaldığım yere kadar.
Olmuyor.
Öyle başlatırım yani videoyu.
Ne diyor ya?
Hadi arkadaşlar çıkalım.